Kanalımıza hoş geldiniz. Kurtlarla dolu yepyeni güzel bir içerik. Drone ile kaydedilen bir görüntüde kaybolan küçükbaş hayvanlara saldıran bir tane kurt. Koyunların kurtlara neden yem olduğu buradaki görüntüde apaçık ortaya çıkıyor. İki tane çoban köpeği çiftleşme kızan dönemine yaklaşan bir tane kurdun peşine gitmiş ve kurt sürüsünün içerisinde gezmeye başlamışlar. Yanlarındaki kurtları hiç kale almadan dişi kurdu ısrarla takip ediyorlar. Ancak dişi kurtlar da dişi köpeklere benzerler. Kızan dönemi geldiklerinde en iyi eş adayını bulmak için köpekler ve kurtlardan oluşan çetelerle buluşur. En iyi ve en güçlüyü bulmak için bütün erkeklerin yanına giderek hepsini testten geçirir. Buradaki sokak köpekleri de cılız oldukları için öyle bir aday olarak kesinlikle gözükmüyorlar. Dişi kurt da bunun farkında olduğu için kesinlikle onları dikkate almıyor.
İkisini birden alıyorum. Ayılar sağda, kurt solda.
Kurtlar ve köpekler birbirlerini çok yakından tanırlar. Gece olunca bizim görmediğimiz birçok olaya şahit oldukları için çiftleşme döneminde de defalarca yan yana geldikleri için birçok kurt ve köpek birbirini o kadar iyi tanıyor ki birbirlerinin yanına geldiği zaman insanların olmadığı durumlarda hiçbir şekilde saldırı yapmazlar. Farklı bir görüntü, yine evcil bir kurt. Köpeklerin yanına bırakılmış. Köpeklerin bazısı saldırı yapmak istiyor. Kurt dişi olduğu için bazıları da saldırmak istemiyor. Bu da tek gözlü yabani bir kurt. Doğada kendine bir eş arama çabasında. Kurtlar doğada engelli oldukları zaman bu onlar için büyük bir sorun. Diğer kurtlar gibi yiyecek bulmakta zorlanırlar. Ancak vahşi otçul hayvanların olduğu bir yerde kesinlikle kurtlar aç kalmaz. Yalnız başına bile bir kurt çok iyi bir savaşçıdır ve her zaman avlanabilir. Buradaki yavru köpekleri gören kurt nedense onlara saldırmıyor. Belki de kendi sürüsünün yavrularıdır. Köpeklerle çiftleşen kurtlardan olan köpek yavruları olabilir.
Çok nadir de olsa dişi kurtlar köpeklerle çiftleştiği zaman yavrular bu şekilde baba köpeğe benzeyebilir. Bunu daha önce gören insanlar olmuştur. Bu davranışlardan yavru köpeklerin vahşi olduğu her hallerinden belli. Tedirgin davranıyorlar. Aksi takdirde zaten kurt da onlara saldırmaktan çekinmezdi. Yine farklı bir görüntü. Gündüz vakti kurtlar tarafından parçalanan bir iki tane koyuna gece leşçiler saldırmış. Leşi kimin yakaladığı ve kimin imha ettiği kesinlikle önemli değil. İlk önce leşi sahiplenen de önemli değil. Önemli olan güç burada. İki tane yetişkin ayı leşin üzerine gelip leşi sahiplenmişler. Ancak yetişkin bir kurt acıktığı zaman gözü hiçbir şeyi görmez. Yiyecek sayısı fazla olduğu zaman kesinlikle rekabet yaşanmaz. Herkes kendi payına düşeni almakla yetinir. Etrafta insanlar olduğu için de bu hayvanlar burada şu anda tedirginler. Kurt da defalarca insanlarla karşılaştığı için ve kendisine zarar vermediğini bildiği için artık insanlardan değil de köpeklerden ve oradaki ayılardan tedirgin olmaya çalışıyor. Her defasında ufak bir lokma alarak bu şekilde karnını doyurabilir. Ancak çatışmaya girerek hayatını riske atmaz. Neticede karşısındaki iki tane yetişkin ayı. Ayılar bir pençede kurdun belini ikiye bükebilir. Doğada öylesine büyük kurtlar vardı ki onları görmek gerçekten imkansız. Onlarla kolay kolay karşılaşamazsınız çünkü onlar çok uyanık ve dikkatli davranırlar. Ancak buradaki kurt nasıl olmuşsa kadraja girmiş ve köpeğe saldırmaktan çekinmiyor. İnsanlar vahşi atları ve vahşi geyikleri, diğer otçul hayvanları avlayıp kontrol altına aldıkları için bu durum kurtların canını gerçekten sıkmışa benziyor. Kalabalık kurt sürüleri böylesi hayvanlarla beslendikleri için ve onları insanların elinde gördükleri zaman insanlara saldırmaktan da çekinmiyor bu kurtlar.
Günümüzde kameralar olduğu için kurtların insanlara saldırdığı görüntüleri nadir de olsa çekebiliyor ve görebiliyoruz. Bu durum sıklıkla Rusya taraflarında görünüyor. Rusya'da yoğun kar yağışından dolayı aç kalan kurtlar fırsat buldukça insanlara saldırmaktan çekinmezler. Bu görüntü 2024 yılına ait bir görüntü. Şehir merkezine inen bir tane kurt köpeklere ve çevredeki insanlara aldırış etmeden 15 yaşında bir çocuğuna saldırmıştı. Neyse ki çocuğun durumu iyi ve çocuk kurdun elinden çok fazla yara almadan kurtulmuştu. Kurtlar kışın kar yağdığı zaman kesinlikle yerlerinde sabit durmazlar. Sabaha kadar durmadan aktif bir şekilde hareket ederler. Böylelikle avları daha kolay bulup onları etkisiz hale getirirler. Buradaki oğlak sürüsü hızlı bir şekilde ormandan kaçarak uzaklaşırlar. Genelde oğlaklar birazcık saf olur ve tehlikeleri çok geç fark ederler. Ancak buradaki oğlaklar daha önce kurtlarla karşılaşmış olacak ki deneyim kazanmışlar. Kurt da çobanı fark eder etmez uzaklaştı. Özellikle akşam saatlerinde insanlar yani çobanlar çok uyanık ve gözleri açık olmalı. Aksi takdirde vahşi kurtlar sürülere acımazlar. Söylentiye göre kurtlar ateşten korkarlar. Aslında kurtlar ateşten değil, tamamıyla ışıktan korkarlar. Sürekli olarak silahların namlusundan çıkan ateş, insanların elindeki el feneri ve evlerden saçan ışıktan dolayı bir yerde ışık varsa orada insan ve tehlike de vardır algısı kurtların bilinçaltına yerleşmiş ve kurtlar kesinlikle bunu unutmazlar. Ancak sürü halinde saldıran kurtlar güçlerini sürülerinden aldıkları için hiçbir şeye acımazlar. Buna büyükbaş hayvanlar ve insanlar da dahildir. Ancak dediğimiz gibi yakın zamanlarda insanlar tarafından otçul hayvanların sayısı epeyce azaldığı için kurtlar da yiyecek bulmakta zorluk çektikleri için insanların yerleşim yerine gelmek zorunda kalıyorlar. Bunlardan biri de şehir çöplükleridir. Şehir çöplüklerin kokusu kurtları ve diğer vahşi hayvanları gerçekten cezbediyor. Ayılar, tilkiler ve birçok canlı gece olunca çöplük yerine bir mesken olarak tutmuşlar adeta.
O denli birbirlerine alışmışlar ki köpekler, kurtlar ve birçok daha hayvan yan yana geldiği için, birbirlerini tanıdığı için artık birbirlerinden çekinmezler. Ve çöplükte yiyecek çok olduğu için kesinlikle rekabet yaşanmaz. Ancak aynı şeyi köpekler için söylemek gerçekten imkansız. Köpeklerin yaşama alanı birazcık dar olduğu için en ufak bir karşılaşmada birbirlerine saldırmaktan çekinmezler. Çoban köpekleri kurtlarla karşılaştığı zaman aynı şey onlar için de geçerli. Kızan döneminin haricinde herkes kendi bölgesine çekilmek zorunda kaldığı için köpeklerin bölgesine giren kurtlar onların gazabına uğruyor. Çoban köpeği denildiğinde akla ilk gelen köpek kangal köpeğidir. Kangal köpekleri güçlü çeneleri, iri yapıları ve savunmacı taraflarıyla ön plana çıkarlar. Sürünün etrafında dört gezen kangal köpekleri asla yabancı hayvanlara tahammül edemezler. Bir kurtla karşılaştığında gerçek bir kangal köpeği gözünü kırpmadan kurda saldırır. Ancak yaz mevsimi geldiği zaman etrafta başka yiyecek varsa kurtlar çobanlar ve çoban köpekleriyle karşılaşmamak için diğer hayvanlara saldırır. Buna rağmen başarı oranları çok düşüktür. Yabani otçul hayvanlar da kurtlara karşı bir savunma sistemi geliştirmişler. Kurtların suyun içine giremediklerini bildikleri için bu hayvan kendini köprünün altına katıp sudan bir duvar örmüş. Kurtların uzaklaştığını gören bu hayvan da insanlardan çekindiği için hızla uzaklaşıyor. Aynı şeyi ayılar için söylemek gerçekten imkansız. Ayıları gören çobanlar sürüyü bu şekilde ayıya terk ederek uzak bir noktaya çekilerek olayı dışarıdan seyretmeye koyulur. Aksi takdirde en büyük tehlikenin insan olduğunu bilen ayı sürüden önce insanlara saldırır. Bir ayı sürüye saldırdığı zaman çobanla karşılaşırsa kesinlikle çobana acımaz. Buradaki kurtlar da yabani bir atı yakalamış ve onu etkisiz hale getirmek için bütün güçlerini kullanırlar.
Videomuzu beğendiyseniz ve diğer videolarımıza bakmadıysanız profilimize girerek videolar kısmına tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Yorum yapmayı ve like yapmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.